Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, kutu açılımı yapacağım. Yan hesabımda kastım. Evet. Rico da var. Ya bu Rico çok güzel abi. Neyse. Keşke alabilseydim. Neyse. İlk savaş kutusundan başlayalım. Tabii ki bir şey çıkmadı. Belki büyük kutudan. 2 yazdı. Oha. Evet. Çıkmaz. Mega kutu. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah Allah ekber. 6 yazdı. Dur. Spike! Spike! Spike çıktı. Arkadaşlar inanamıyorum. Yan hesabıma Spike çıktı. Daha ana hesabımda yok. Ah! Kuzenim bu videoyu izlemelisin. <laughs> Spike çıktı. Spike. Oğlum Spike nedir lan? Spike nedir? Spike! Spike! Evet. Hadi bay bay. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.